Dostlar günaydın. Dün talihsiz bir olay yaşadım ve bunu size hemen anlatmak istiyorum. Trafikte saygıyla birisine yol vermek istedim. 2 saniye yol verdim. Arkadan bir şahıs çıktı camdan, geri zekalı yürüsene dedi. Ben de elimi çıkarttım şöyle bir saniye dedim. Geri zekalı mal herif dedi. Yol senin, yürüsene. Ben de çıktım, ya arkadaşım niye geri zekalı diyorsun dedim. Seni bir döverim dedi. O sırada eşim geldi yanıma. Ya dedi şoföre, kusura bakma de devam et. Ben de yanlış anladım. Hani biz niye kusura bakıyoruz? Bana söylüyor zannettim. Biz niye kusura bakıyoruz Dilay diye söyledim. O da yanlış anlaşılmış. Sanki Dilay'a çıkışıyormuşum gibi. Alakası yok. Tam böyle konuşurken yine bak seni bir döverim, sizi bir döverim küfür üstüne. Ya ben de sinirlerim bozuldu ve küfür ettim. Özür dilerim dostlar. Yani bakın şu son bir haftada arabama soldan çarptılar. Kapım değişti. Küfürler, kıyametler, hakaretler. Trafikte, Türkiye'de trafik büyük bir sorun. Biz şikayet ediyoruz eşimle. Ama artık buna dayanamadım. Ya benim de karım ve çocuğum var. Daha yeni çocuğum oldu. Orada bağırıyor. Karım emzirmeye çalışıyor. Saygıyla birisine yol vermişim. Hakaretler, küfürler, kıyametler havalarda uçuşuyor. 35 yıldır gözünüzün önündeyim. Bir gün bile benden böyle bir şey gördünüz mü? Bir gün bile. Ben de dayanamıyorum. Biraz tahammüllerim artık zayıflamış durumda. 53 yaşındayım, baba oldum diyorum. Karımın, kızımın yanında hakaret, küfür, bir anlık ben de küfür ettim. Herkesten özür diliyorum. Ben sizin gözünüzde örnek birisi olduğumu biliyorum. O şahıstan da özür diliyorum. Ne olursa olsun yapmamalıydım, söylememeliydim. Kabul ediyorum. Ama bakalım o benden özür dileyecek mi? Hayır. Bir de kameraya almışlar. Çünkü neden? Haber değeri var. Aslında gizli bir olay bu. Gizli kalması gereken bir olay. Bizim hayatımız böyle bakın. Biz her türlü küfürü, hakareti yeriz. Benden 35 yıldır bir kere ağzımdan çıktı. Neler duyuyorum. Yine de özür dilerim. Kusura bakmayın. Daha sakin olmalıydım. Yapacak bir şeyim yok.